Halk TV diye bir kanalda program yapıyorsunuz. Siz patronunuzun Cafer Mahiroğlu olduğunu mu zannediyorsunuz? Sizin patronunuz Cafer Özdemir. Benim önümde uyuşturucu dosyalarıyla İngiltere'de hayali ihracatları var.
O kim?
Biz ülke gündemini değiştirmek için bazen konuşmuyoruz. Cafer Mahiroğlu Halk TV'nin sahibi değil mi? Gerçek soyadı Mahiroğlu mu? Cafer Özdemir, Ali Bey. Şimdi ben soruyorum ki
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Cafer Mahiroğlu'nun soyadı Cafer Özdemir derken soyadını mı değiştirdi daha önce?
Cafer Özdemir soyadını değiştiriyor. Değiştiriyor tabii. İngiltere'de hayali ihracat dosyaları, uyuşturucu dosyaları, bizim önümüzde binlerce dosyası var. Madem İsmail Saymaz, Murat Ağırel, Timur Bey burada program yapıyorsunuz. Doğru programlar da yapıyorsunuz. Bir de bir patronunuza dokunun bakalım ya. Bu ülkede muhalif gazeteci parmakla sayılacak kadar azdır. Uğur Dündar arena programları yapıyorsun. Eskiden sen çıkıp gezerdin, dinamiktin. Hele bir gel ya, buraya da bir gel. Bizim elimizdeki dosyalara da bir bak bakalım ya. Biz Tayyip Bey'in içinden geçtik. Bakanların içinden geçtik. Aile efradı bırakmadık. Bitti benim AK Parti sayfam. Benim bu saatten sonra CHP'dir hedefim. Ben anlatacağım. Hem onlara iyilik yapacağım hem onlara kötülük yapacağım. Ali Bey, böyle bir şey var mı ya?
Şimdi tekrar tekrar sormak istiyorum. Cafer Mahiroğlu'nun Cafer Özdemir olduğuyla ilgili
Soyadı Cafer Özdemir. Ali Bey, Cafer Özdemir.
tamam bir şey değil. Cafer Özdemir'in uyuşturucu işi yaptığıyla ilgili elinizde ne var? İngiltere'de arandı mı?
İngiltere'deki dosyaları bizde de mevcut.
Cezaevine mi girdi? Ne oldu?
Hayali ihracat dosyaları bizde de mevcut. Günü geldiğinde ben çıkarırım. Ben ne söylediysem yaptım. Ne söylediysem belgeli yaptım. Bir tane AK Partili bakan çıkıp inkar edebildi mi bizim söylediklerimizi? Bir tanesi çıksın desin yalan.
Şimdi
Görüşmelerimizi söylüyoruz.
bir saniye.
Meclisteki görüşmelerimizi anlattık ya. Bir tane adam çıktı.
Yok bir saniye, siz Cafer Mahiroğlu'yla da mı görüştünüz? Yanlış mı anladım?
Ben Cafer Mahiroğlu'yla görüşmedim.